Tarih bilimine hoş geldiniz arkadaşlar. iki bin yirmi beş yılına giriyoruz. Aranızda Noel Baba'yı merak edenleriniz olacaktır. Ben bu videoyu merak ettiğim için hazırlıyorum. Noel Baba günümüzde kır saçlı, uzun kır sakallı, sevimli, koca göbekli, tonton birisi olarak resmedilir. Noel Baba masum amaçlara hizmet etmiyor. Bu fotoğrafta Noel Baba'yı Amerikan kıyafetleri içinde Amerika'ya bağlılığını görüyoruz. bin dokuz yüz otuz birde Coca-Cola Noel Baba'yı canlandırmak için bir kampanya hazırlattı. Noel Baba ile mutluluk çağrışımı yaptı. Bu sayede satışlarını arttırdı. Bugün yılbaşı dönemi alışveriş ve tüketim çılgınlığına dönüştü. Eğlence sektörü çok büyük kazançlar sağladı. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu kısa tutmak istedim. Noel Baba ile alakalı nasıl bir algı çalışması yapıyorlar? Nasıl eğlence sektörü büyük kazançlar sağlıyor? Bunu anlatmak istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.